Evlerimizde her gün beliren o sinir bozucu toz olmadan otel odalarının her zaman tertemiz göründüğünü hiç fark ettiniz mi? Peki, size çok basit alışkanlıklar kullanarak sadece 48 saatte aynı sonucu elde edebileceğinizi söylesem? Kulağa imkansız geliyor biliyorum ama inanın bana, bu sihir veya pahalı bir ürün değil. Bu alanlarla ilgilenen profesyoneller herkesin evde uygulayabileceği akıllıca teknikler kullanıyor. İşin sırrı, hafta sonları her şeyi saatlerce ovmak yerine tozun birikmesini önleyen küçük eylemlerde bulunmak. Eğer işleri eskisi gibi yapmaya devam ederseniz, ailenizle geçirebileceğiniz veya dinlenebileceğiniz değerli zamanı boşa harcamış olursunuz. Ama bu videonun sonuna kadar benimle kalırsanız, herhangi bir odayı gerçek bir otel suite'ine dönüştüren bu alışkanlıkların tam olarak ne olduğunu keşfedeceksiniz. Hazır olun çünkü hayatınız değişecek ve bir daha asla o toz tabakasına o yorgunluk ve umutsuzluk hissiyle bakmayacaksınız. Anlamanız gereken ilk şey, tozun tesadüfen ortaya çıkmadığıdır. Burnumuzun dibindeki çeşitli kaynaklardan gelir ancak biz farkında olmayız. Kumaşlar, halılar, yatak takımları ve hatta cildimiz yüzeylerde biriken küçük parçacıklar salar. Otellerde çalışanlar bunu çok iyi bilir ve bu yüzden kutsal bir alışkanlıkları vardır. Yatak çarşaflarını çok sık değiştirmek. Haftada bir yıkamaktan bahsetmiyorum, çarşafları ve yastık kılıflarını her gün sallamaktan bahsediyorum. Aşırıya kaçmış gibi görünebilir ancak büyük bir fark yaratır. Sabah uyandığınızda yatağı yapmadan önce çarşafları iyice sallamak için birkaç dakika ayırın. Bunu mümkünse açık bir pencerenin yakınında yapın, böylece parçacıklar odadan çıkar. Bu basit hareket, gevşek liflerin odaya yayılmasını ve mobilyalara yerleşmesini önler. Ayrıca yastığı ters çevirin ve fazla tozu almak için hafifçe vurun. Bunu her gün yaparsanız komodinlerdeki ve yatak başlığındaki toz miktarının önemli ölçüde azaldığını fark edeceksiniz. 3 dakikadan kısa süren hızlı bir alışkanlık ancak etkisi çok büyük. Mobilyalarınız çok daha uzun süre temiz kalacak ve geceleri çok daha temiz hava soluyacaksınız. İkinci ve en büyük fark yaratan alışkanlık, kapı ve pencerelerden toz girişini kontrol altına almaktır. Otellerde sürekli içeri sızan o toz dolu rüzgarın olmadığını hiç fark ettiniz mi? Bunun nedeni kapı ve pencerelerin iyi kapalı tutulmasıdır. Elbette temiz havaya ihtiyacımız olduğu için her şeyi gün boyu kapalı tutamazsınız. Ancak bunu yapmanın akıllıca bir yolu var. Pencereleri havadaki toz hareketinin daha az olduğu sabahın erken saatlerinde veya öğleden sonra geç saatlerde açın. Özellikle işlek bir cadde veya inşaat alanının yakınında yaşıyorsanız gün ortasında açmaktan kaçının.
Havalandırma yaparken stratejik bir zaman seçin ve pencereleri yaklaşık 20 ila 30 dakika açık bırakın, daha fazla değil. Ardından her şeyi düzgün bir şekilde kapatın. Bir diğer önemli şey de pencere ve kapı kenarlarını haftada en az 2 kez nemli bir bezle silmektir. Toz en çok orada birikir çünkü dışarıdan gelir ve nemle yapışır. Hafif nemli bir bez kullanın, su damlamaması için iyice sıkın ve dikkatlice silin. Ne kadar kir çıktığını göreceksiniz. Bu bakım tozun odaya yayılmasını önler. Perdeleriniz varsa onlara da dikkat etmeniz gerekir. Perdeleri her hafta, tercihen pencere açıkken tozun dışarı çıkması için silkeleyin. Daha kalın kumaştan yapılmışlarsa uygun elektrikli süpürge başlığıyla 2 haftada bir süpürün. Çok zahmetli gibi görünse de rutin hale geldiğinde otomatik hale gelir ve sonuç buna değer. Şimdi daha fazla harika ipucuna geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Bu içerikten keyif alıyorsanız ve evinizi sorunsuz bir şekilde nasıl tertemiz tutacağınız hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanala abone olun ve bildirimleri açın, böylece yeni videoları kaçırmayın. Ayrıca yorumlarda şu anda nereden izlediğinizi de belirtin. Hangi şehir veya eyaletten olduğunuzu bilmek çok hoşuma gidiyor. Bu, size faydalı içerikler sunmaya devam etmemde bana çok yardımcı oluyor. Şimdi güçlü alışkanlıklarımıza geri dönelim. Otel odalarının üçüncü sırrı mobilyaların nasıl tozunu aldıklarıdır. Tozu bir yerden bir yere yayan toz bezleri kullanmazlar. Çoğu insanın yaptığı en büyük hata budur. Kuru toz bezi kullanmak tozu sadece havaya savurur ve aşağı düşer. Doğru yöntem hafif nemli bir mikrofiber bez kullanmaktır. Mikrofiber, parçacıkları itmek yerine yakalayan özel bir yapıya sahiptir. Bezi ıslatın, damla damla akana kadar iyice sıkın ve mobilyaları her zaman aynı yönde nazik hareketlerle silin. İleri geri hareket etmeyin çünkü bu da kiri yayar. Yukarıdan aşağıya doğru başlayın, yani önce en yüksek rafları, sonra ortadakileri ve en sonda en alttakileri silin. Bu şekilde sırayla düşen tozu temizleyebilirsiniz. Bunu haftada en az 3 kez yapın. Çok gibi görünebilir. Ancak bir seferde az miktarda toz aldığınız için iş oldukça hızlıdır ve yalnızca birkaç dakika sürer. Bir diğer önemli ayrıntı ise bezi kullandıktan sonra yıkamaktır. Kirli bir şekilde saklamayın çünkü parçacıklar orada kurur ve bir dahaki sefere her şeyi tekrar yayarsınız. 2 veya 3 mikrofiber bezi dönüşümlü olarak kullanın. Uygun fiyatlıdırlar ve iyi bakarsanız uzun süre dayanırlar. Bu basit alışkanlıkla mobilyalarınız mağazadan yeni çıkmış gibi parlayacaktır. Dördüncü ipucu birçok kişiyi şaşırtabilir ancak muazzam bir fark yaratır. Gardırobunuza iyi bakın.
Nedenini biliyor musunuz? Çünkü giysiler, özellikle yün, flanel ve tüylü dokuya sahip olanlar çok fazla lif salar. Dolap kapaklarını açıp kapattığınızda, giysileri hareket ettirdiğinizde veya askıdan bir giysi aldığınızda havaya parçacıklar salarsınız. Otellerde dolaplar bu sorunu azaltacak şekilde düzenlenir. İlk olarak dolabı her zaman kapalı tutun. Açık gibi görünür ancak birçok kişi kapılarını sürekli açık bırakır ve bunun farkına bile varmaz. İkinci olarak giysileri türlerine göre düzenleyin ve montlar ve kışlık giysiler için koruyucu kılıflar kullanın. Bu, havaya lif salmalarını önler. Üçüncü olarak haftada bir birkaç dakikanızı ayırıp dolabın altını ve rafları süpürün. Orada hayal bile edemeyeceğiniz kadar çok toz birikir. Elektrikli süpürgenin küçük ucunu kullanın veya nemli bir bezle dikkatlice silin. Bir diğer çok önemli şey ise kirli giysileri temiz giysilerle birlikte saklamamaktır. Mümkünse yatak odasının dışında ayrı bir çamaşır sepeti bulundurun. Çünkü kullanılmış giysiler sokaktan gelen toz, polen, evcil hayvan tüyleri ve odanın her tarafına yayılacak diğer kirleri içeri taşır. Bu talimatları izlerseniz odadaki toz miktarının yarı yarıya azaldığını fark edeceksiniz. Bu önemsiz görünen ayrıntının ne kadar büyük bir fark yarattığına şaşıracaksınız. Beşinci alışkanlık, toz söz konusu olduğunda en büyük suçlulardan biri olan zeminle ilgilidir. Birçok kişi odalarını temizlediklerini düşünerek süpürür. Ancak aslında mobilyaların üzerine düşecek bir toz bulutu kaldırırlar. Otellerde kimseyi süpürürken göremezsiniz. Her zaman elektrikli süpürge veya nemli bir bez kullanırlar. Elektrikli süpürge en iyi seçenektir çünkü kiri yaymak yerine emer. Elektrikli süpürgeniz yoksa sorun değil. Çok ıslak bir bez kullanın ve nemli kalana kadar sıkın. Zemini yavaş hareketlerle ve her zaman aynı yönde silin. İleri geri ovalamayın, aksi takdirde kiri bir taraftan diğerine itersiniz. Kapıya en uzak köşeden başlayıp çıkışa doğru gidin, böylece daha önce temizlediğiniz yere basmazsınız. Bunu en az 2 günde bir yapın. Çok fazla gibi görünebilir. Ancak temizliğe devam ettikçe her seferinde daha hızlı ve kolay hale gelir. Odanızda halı varsa haftada en az 2 kez süpürün. Halılar etkileyici bir toz toplayıcıdır. Küçükse haftada bir dışarı çıkarıp fazla tozu almak için iyice sallayın. Çok büyükse her yöne doğru nazikçe süpürün. Temiz bir zemin, tozsuz bir odanın temelidir. Bu yüzden bu adımı asla atlamayın. Altıncı ipucuna ulaştık ve bu çoğu insanın tamamen unuttuğu bir şeyle ilgili: mobilya üstleri ve kapı pervazları. Bu yerler gerçek birer toz deposudur çünkü kimse onları görmez ve temizlemez. Otellerde personel göz hizasının üzerindekiler de dahil olmak üzere tüm yüzeyleri düzenli olarak siler.
Haftada bir kez bir tabure veya merdiven alın ve gardırobunuzun, kapılarınızın, resim çerçevelerinizin ve tavan vantilatörünüzün eğer varsa üstlerini nemli bir bezle silin. Tavan vantilatörleri en kötü toz yayıcılarından biridir. Kapalıyken kanatlarında kalın bir kir tabakası biriktirirler. Açtığınızda tüm bu toz odanın her yerine dağılır. Bu nedenle vantilatör kanatlarını her hafta mutlaka temizleyin. Dikkatlice yukarı çıkın, güvenlik için fişini çekin ve her bir kanadı nemli bir bezle silin. Ne kadar çok kir çıktığına şaşıracaksınız. Bunu her gün vantilatörü ilk kez açmadan önce mutlaka yapın. Lambanız veya komodininiz varsa onları da silin. Işık böcekleri çeker ve geride tozla karışan kalıntılar bırakırlar. Sıradan bir odayı kusursuz bir otel odasından ayıran şey işte bu küçük detaylardır. Yedinci ipucu kişisel eşyalarınız ve süs eşyalarınızla ilgili. Etrafa ne kadar çok eşya saçarsanız toz birikecek yerler de o kadar çok olur. Otel odalarında ne kadar az süs eşyası olduğunu hiç fark ettiniz mi? Bu sadece bir stil meselesi değil, bir temizlik stratejisi. Yüzeylerde ne kadar az eşya olursa temizlenmesi o kadar kolay olur ve toz birikir. Şimdi odanıza bir bakın. Şifonyerinizde ve komodinlerinizde kaç tane resim çerçevesi, vazo, kutu ve süs eşyası var? Bu eşyaların her biri etrafında ve altında toz biriktirir. En temel olanlara indirin. Sadece gerçekten sevdiğiniz parçaları seçin ve gerisini saklayın. Onlardan kurtulamıyorsanız en azından çekmecelerde veya kapalı dolaplarda saklayın. Açıkta kalan eşyaları haftada bir tek tek temizleyin. Her birini yerinden çıkarın. Yerine koymadan önce bulunduğu yeri ve eşyanın kendisini silin. Bu işlem başlangıçta uzun sürer. Ancak eşya sayısını azalttığınızda çok hızlı hale gelir. Bir diğer ipucu da yatak odasında peluş oyuncaklardan ve süs kumaşlarından uzak durmaktır. Güzeller ama toz ve akarları kendilerine çekiyorlar. Alerjiniz veya solunum problemleriniz varsa bu değişiklik yaşam kalitenizde büyük bir fark yaratacaktır. Otel profesyonellerinin kullandığı 8. alışkanlık, duvarları ve süpürgelikleri temizlemek için bir rutin oluşturmaktır. Aşırıya kaçıyor gibi görünebilir ancak inanın bana duvarlar da toz toplar. Özellikle yatakların yakınında ve mobilyaların arkasında. Ayda bir kez kuru bir mikrofiber bez alın ve duvarları yukarıdan aşağıya doğru hafifçe silin. Ovmanıza gerek yok. Sadece yüzeydeki toz tabakasını çıkarmak için silin. Lekeler varsa bezi hafifçe nemlendirip sadece o noktayı silebilirsiniz. Süpürgelikler kimsenin hatırlamadığı ancak çok fazla kir biriktiren bir başka yerdir. Süpürgelikleri haftada en az bir kez nemli bir bezle silin. Bunu aynı bezi kullanarak yeri temizlerken de yapabilirsiniz.
Eğilip dikkatlice silin çünkü toz, saç, örümcek ağı ve diğer şeyler orada birikir. Mobilyaların arkası da dikkati hak ediyor. Ayda bir kez mobilyaları duvardan uzaklaştırın ve orayı temizleyin. Zahmetli olduğunu biliyorum ancak bu derinlemesine temizlik daha sonra büyük bir iş haline gelecek kadar toz birikmesini önler. Bunu azar azar aylık olarak yaparsanız her şeyi kontrol altında tutabilirsiniz. Temiz duvarlar ve süpürgelikler, hiç kimse bu detayların farkında olmasa bile tüm odanın daha ferah ve bakımlı görünmesini sağlar. Devam etmeden önce size kısaca bir şey söyleyeyim. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, kolay ev yapımı tarifler, haftalık kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Şimdi videoya devam edelim. 9. ipucu, birçok kişinin yanlış yaptığı bir şeyle ilgili. Klima veya vantilatör kullanımı. Bu cihazlar ortamı serinletmek için harikadır. Ancak iyi bakımları yapılmazsa tüm odaya toz yayarlar. Otellerde klima filtreleri bunu önlemek için sık sık temizlenir. Odanızda klima varsa filtreyi ayda en az bir kez temizleyin. Çok basit. Kapağı açın, filtreyi çıkarın, su ve nötr sabunla yıkayın, tamamen kurumasını bekleyin ve yerine takın. Kirli filtreli bir klima düzgün soğutmaz ve soluduğunuz havaya toz ve bakteri yayar. Vantilatörünüz varsa, daha önce de belirttiğimiz gibi pervaneleri temizlemenin yanı sıra koruyucu ızgarada toz birikip birikmediğini kontrol edin. Bir bez veya yumuşak bir fırça ile de silin. Bir diğer önlem de vantilatörü sürekli aynı yere hava üflerken açık bırakmamaktır. Çünkü bu yüzeylerden toz kaldırır. Vantilatörü stratejik olarak kullanın, birkaç saat açık bırakın ve sonra kapatın. Bu dönüşümlü kullanım havanın daha temiz kalmasına yardımcı olur. Çok tozlu bir yerde yaşıyorsanız hava temizleyici kullanmayı düşünebilirsiniz. Pahalı değillerdir ve hava kalitesinde ve toz miktarında büyük fark yaratırlar. 10. ipucu ayakkabılarla ilgili. İlgisiz görünebilir. Ancak dışarıda giydiğimiz ayakkabılar eve inanılmaz miktarda kir getirir. Toz, kir, polen, her şey tabanlara yapışır ve odalara yayılır. Otellerde odaların girişinde özel paspaslar bulunur ve konuklar genellikle daha özel alana girmeden önce ayakkabılarını çıkarırlar. Bu alışkanlığı evinizde oluşturun. Odanızın girişinde veya evinizin hemen girişinde bir ayakkabı rafı bulundurun ve sokak ayakkabılarınızı orada bırakın. Yatak odasında terlik veya ev terliği giyin. Bu tek başına tozu en az %30 oranında azaltacaktır. Çocuklarınız varsa onlara da aynısını yapmayı öğretin.
İlk başta hatırlaması zor olabilir. Ancak birkaç hafta içinde otomatik hale gelir. Ayakkabılarınızı kaldırmadan önce de temizleyin. Ayakkabı rafına koymadan önce tabanlarını nemli bir bezle silin. Bu, sokaktan gelen kirlerin orada kuruyup evin içinde toza dönüşmesini önler. Bu en basit değişikliklerden biridir ve en hızlı sonuçları verir. Farkı ilk birkaç gün içinde fark edeceksiniz. 11. ipucu, yatak çarşaflarını daha kapsamlı bir şekilde değiştirmek ve temizlemekle ilgilidir. Çarşafları her gün sallamaktan bahsetmiştik. Ancak haftada bir her şeyi yıkamanız gerekir. Çarşaflar, yastık kılıfları, nevresim. Otellerde bu sık sık yapılır çünkü temiz yatak takımının sadece konfor meselesi olmadığını, aynı zamanda sağlık ve toz kontrolü meselesi olduğunu bilirler. Yıkadığınızda gevşek lifler giderilir ve odaya yayılmaz. Kumaş izin veriyorsa sıcak suyla yıkayın çünkü bu akarları ve bakterileri yok eder. Nötr sabun kullanın ve çok güçlü kokulu yumuşatıcılardan kaçının çünkü parfüm parçacıkları hapsedebilir ve alerjileri kötüleştirebilir. Yatak çarşaflarını mümkün olduğunca güneşte kurutun. Güneş doğal bir dezenfektandır ve ayrıca her şeyin güzel kokmasını sağlar. Yatak çarşaflarını tekrar yatağa koyarken yatağın da temiz olduğundan emin olun. Ayda bir, eğer çevirebiliyorsanız her iki tarafını da süpürün. Bu, akarları, ölü deri hücrelerini ve biriken tozu temizler. Lekeler varsa karbonatla temizleyin, lekenin üzerine karbonat serpin, bir saat bekletin ve ardından elektrik süpürgesiyle süpürün. Temiz bir yatak ve sık sık değiştirilen yatak çarşafları, sağlıklı ve tozsuz bir yatak odasının temelidir. 12. ve son ipucu, basit bir program oluşturup buna harfiyen uymaktır. Otellerde her şey tıkır tıkır işler çünkü yerleşik bir rutin vardır. Her profesyonel ne yapacağını ve ne zaman yapacağını tam olarak bilir. Bunu evinizde herhangi bir komplikasyon olmadan uygulayabilirsiniz. Şimdi bir kalem ve kağıt alın ve şunu yazın. Pazartesi yatak çarşaflarını değiştirip yıkarım, salı mobilyaların tozunu alır ve yerleri süpürürüm, çarşamba pencereleri ve aynaları temizlerim, perşembe gardırop ve süpürgeliklerle ilgilenirim, cuma duvarlar ve mobilyaların üstleri dahil genel temizlik yaparım. Cumartesi ve pazar gerekirse hızlı bakım için boştur. Bu sadece bir örnek. Bunu rutininize uyarlayabilirsiniz. Önemli olan her günün küçük ve özel bir görevi olmasıdır. Bu şekilde bunalmayacaksınız ve kir birikmesine izin vermeyeceksiniz. Özellikle ilk birkaç hafta alışkanlık haline gelene kadar gerekirse telefonunuza hatırlatıcılar ayarlayın. Tutarlılık çok önemlidir. Bir rutini takip ettiğinizde temizlik çok daha kolay hale gelir çünkü sürekli olarak onu korursunuz, asla yetişmeye çalışmazsınız.
Bu alışkanlıkları 48 saat uyguladıktan sonra odanızın çok daha temiz olduğunu fark edeceksiniz. Bir hafta içinde tertemiz olacak. Bir ay içinde ise başka türlü yaşayamayacak hale geleceksiniz. Özetlemek gerekirse bugün ele aldığımız her şeyi özetleyelim. Yatak çarşaflarını günlük olarak silkeleyin, kapı ve pencerelerden toz girişini kontrol edin, mobilyalarda nemli bir mikrofiber bez kullanın, gardırobunuzu düzenleyin ve temizleyin, zemini süpürün veya paspaslayın, yüksek yüzeyleri ve vantilatörü temizleyin, dekoratif eşyaları azaltın, duvarları ve süpürgelikleri silin, klima ve vantilatör filtrelerini temiz tutun, odaya girmeden önce ayakkabıları çıkarın, yatak çarşaflarını haftada bir yıkayın ve bir temizlik rutini oluşturun. Bunlar 12 basit alışkanlıktır. Ancak bir araya geldiklerinde çevreyi tamamen değiştirirler. Pahalı ürünlere, gelişmiş ekipmanlara veya gününüzden saatler harcamanıza gerek yok. Sadece organizasyona, istikrara ve profesyonellerin kullandığı o numaralara ihtiyacınız var. Odanız o otel benzeri hisse sahip olacak. Ferah, temiz ve davetkar. Sağlığınız size teşekkür edecek çünkü toz ve akarlardan arınmış çok daha saf hava soluyacaksınız. Zamanınız daha verimli olacak çünkü artık tüm hafta sonunu temizlik yaparak geçirmeyeceksiniz. Ve en güzeli, odanıza her girdiğinizde ve her şeyin derli toplu olduğunu gördüğünüzde kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bitirmeden önce size önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, basit ev yapımı tarifler, haftalık kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Rutininizi pratik ve ekonomik bir şekilde dönüştürmek için göz atmaya değer. Şimdi yorumlarda bana bildirin. Bu alışkanlıklardan hangilerini hali hazırda uyguluyorsunuz ve hangisine bugün başlayacaksınız? Ve henüz kanala abone değilseniz hemen abone olun ve hiçbir ipucunu kaçırmamak için bildirimleri açın. Kusursuz, tozsuz, rahat ve sağlıklı bir yatak odası ile sizi görmek istiyorum. Bu konforu hak ediyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.